Selam. Kusura bakma anca gelebildim. Yoğun bugün biraz.
Tahmin ettim. Önemli değil.
Ne diyeceğim sana? Biz Kopuz Baba'yla yarın konuşalım. Yani bugün olanları biliyorsun.
Ya aslında doğru söylüyorsun. Komutan hala sorguda. Yarın sabah bir şansımızı tekrar deneriz. Hem ortalık da sakinleşmiş olur.
Evet. Hem bir gün daha bekleyebiliriz herhalde.
<laughs> Elbette. Hem biliyorsun Kopuz babanın rızasını almadan olmaz. Konuşmalıyız, şart.
Evet.
Ha, Selçuk hadi sen git işlerini hallet. Ben de hareket merkezine geçeyim.
Tamam.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gel. Evet.
Komutanım, özel bir konuyu arz edecektik de. Biz sizinle bir şey konuşmak istiyoruz.
Astsubayım, şu anda çok yoğunum. Eğer acil değilse sonra konuşalım olur mu? Ben size haber veririm. Ha?
Tabii komutanım.
Sağ olun komutanım.
Oğlum, Doğan buraya gelsin hemen.
Ya konuşabilseydik iyi olurdu ama... Haber vereceğim dedi. Artık haber bekleyeceğiz.
Neyse. Tamam. Görüşürüz Selçuk.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ ol, sana da.
Doğan ne haber?
Sağ olun komutanım.
Ya komutan haber vereceğim dedi de o müsait olunca bana bir haber uçursana.
Niye komutanım, bir şey mi vardı? Ben yardımcı olabilirim yani.
Yok, onunla özel bir şey konuşmam lazım.
Komutanım, çoğu zaman işleri ben çözüyorum zaten. Temsil makamı. Asıl güç benim. Anlatabiliyor muyum? Yani bir sorunuz varsa bana söyleyebilirsiniz. Ben hallederim. Maksat senin işin hızlansın komutanım yani, anlatabiliyor muyum?
Doğan su kaçırma lan hemen. Haber ver dedik, haber ver kardeşim. Allah Allah.
Emredersiniz komutanım. Tamam, ben haber veririm size o zaman.
Gel.
Komutanım, kahve getirdim size. Afiyet olsun komutanım.
Ha Doğan. Al şu parayı. Bana bir çift söz yüzüğü almanı istiyorum. Böyle güzel, sade, iyi bir şey olsun işte. Kurdelasını falan da unutma.
Komutanım evleniyor musun? Allah aşkına. İşte çaktırmadın komutanım ya. Yemin ederim saman altından su yürüttü. Çok mutlu oldum ben şu an ya. Allah mesut etsin komutanım.
Doğan, densizliği bırak, git al şunları işte. Hadi çık.
Tamam emredersiniz komutanım. Ben o zaman tahmini ölçülere göre alıyorum.
Acaba Kılıç nerede? Ortalarda kimse yok. Kopuz Baba'dan da ses yok.
Komutanım, Kopuz Baba gazinoda seni bekliyormuş.
Gazino'da mı?
Gazinoda.
Gazino'da.
Allah Allah, gazinoda komutanım. Müsaadenizle.
Allah Allah. Başak. Kopuz Baba çağırmış.
Beni de çağırmış.
Gelin bakalım çocuklar. Sizin bir ifadenizi alalım. Evet çocuklar. Sizin benimle ne konuşmak istediğinizi biliyorum. Durumunuzdan da haberdardım. O yüzden vakit geçirmeden üstüme düşeni yapmak istedim. Siz nişanı, düğünü nasıl olsa aile arasında halledersiniz ama söz yüzüklerinizi burada hep birlikte takacağız.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun komutanım.
Doğan. Evet. Selçuk.
Başak.
Komutanım. Çok teşekkür ederiz.
Makas kesmiyor komutanım. Vallahi kesmiyor komutanım, makas kesmiyor. Adettendir komutanım yani.
Doğan sen yok musun?
Ağanın eli tutulmaz komutanım. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Haydi hayırlı olsun.
Tebrik ederim. Allah tamamını erdirsin. Tebrikler evlat. Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.